SporExtra programından herkese merhaba. Haftanın ortasında Yenigün T V ekranlarında sporda yaşanan en sıcak gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Dilerseniz ilk haberimizle başlayalım. Türkiye ve İzmir'in en köklü kulüplerinden Altay'da şirketleşme için geri sayım başladı. Altay Spor Kulübü'nün resmi sosyal medya hesabından konuya ilişkin önemli bir açıklama geldi. Altay Spor Kulübü, Yatırımcı Grup, Şirketleşme Komisyonu ve Yönetim Kurulu'nun dün yapmış olduğu zirve toplantısından sonra sosyal medya hesabından resmi bir açıklamada bulundu. Büyük Altay bin dokuz yüz on dört Futbol Spor Yatırımları A Ş Komisyonu adına yapılan açıklamada, değerli Altay camiası, iki aydan bu yana yatırımcılarla görüşen komisyonumuz, Yönetim Kurulu Başkanı iç ve dış yatırımcılardan oluşan bir konsorsiyumla bir araya gelmiştir. Buna göre yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi günü nihai anlaşma için son kez bir araya gelinecektir. Büyük Altay bin dokuz yüz on dört Futbol Yatırımları A Ş önce bu konsorsiyuma devredilecek, daha sonra da Altay Spor Kulübü Futbol Şubesi'nin yarışmacı hakları bu şirkete devredilecektir. Gerek şirketin kuruluşu, gerekse de futbol şubesinin devre aşamasında her ayrıntı her iki tarafın hukuk kurulu ve mali danışmanları tarafından titizlikle incelenmiştir. Gelecek günlerin camiamıza hayırlı ve başarılarla dolu olmasını dileriz. Büyük Altay bin dokuz yüz on dört Futbol Spor Yatırımları A Ş Komisyonu saygılarımızla ifadelerine yer verildi. Süper Lig ekibi Göztepe, forvet hattına genç bir Brezilyalı'yı daha monte edecek. Sarı Kırmızılı ekip Sao Paulo'dan yirmi iki yaşındaki Juan'la prensipte anlaşmaya vardı. İzmir'i Süper Lig'de temsil edecek olan Göztepe'de kurmaylar transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekibin hücum hattına Brezilyalı yirmi iki yaşındaki Juan'ı monte etmesi an meselesi. Göz gözün Sao Paulo'da görev yapan oyuncuyla prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Göztepe'nin transfer listesinde olan Brezilyalı Juan'ın kısa süre içerisinde Slovenya kampına katılması bekleniyor. Sao Paulo altyapısında yetişen yirmi iki yaşındaki sambacı dört kez Brezilya U on yedi milli takım formasını giymişti. Aynı zamanda genç golcü Sao Paulo formasıyla on sekiz maçta forma giyerek üç kez rakip fileleri havalandırma başarısını göstermişti. Öte yandan ikinci etapta kampını Slovenya'da sürdüren Göztepe, ikinci hazırlık maçında iki sıfır geriye düştüğü Macaristan ekibiyle oynadığı diğer maçta iki iki berabere kaldı. Altınordu'nun genç milli kalecisi Mert Furkan Bayram'a dünya devlerinden Atletico Madrid'in talip olduğu iddia edildi. Türk futbolunun bacasız futbolcu fabrikası Altınordu'nun genç kalecisi Mert Furkan Bayram'a Avrupa yolu gözüktü. İspanyol kulübü Atletico Madrid'in on dokuz yaşındaki kaleci için yoğun çaba sarf ettiği kaydedilirken son pazarlıkların yapıldığı ve bir sonraki satıştan alınacak pay hakkında detayların konuşulduğu vurgulandı. Mert Furkan, kulüplerin anlaşma sağlaması durumunda Atletico Madrid'le beş yıllık sözleşme imzalayacak. Mert, Atletico Madrid'e transfer olursa bu kulüpte Arda Turan, Emre Belözoğlu ve Çağlar Söyüncü'den sonra forma giyen dördüncü Türk olacak.
Şampiyonluk hedefiyle yola çıkan Karşıyaka'da kurmaylar, orta sahaya takviye yapmak için Esenler Erokspor'dan deneyimli orta saha oyuncusu Taygun Vurgun'a kanca attı. T F F üçüncü Lig birinci grupta mücadele edecek olan Karşıyaka'da takım, Teknik Direktör Mustafa Reşit Akçay yönetiminde Çiğli Selçuk Yaşar tesislerinde çalışmalarını sürdürürken yönetimde takviye çalışmaları için temaslarını sürdürüyor. Sezon öncesi on üç oyuncuyla yollarını ayıran ve dört takviye yapan Kafkaf'ta kurmaylar orta saha transferi için çalışmalarına devam ediyor. Kafkaf'ın listesinde geçen sezon ikinci Lig'de Esenler Erokspor'la şampiyonluk yaşayan otuz dört yaşındaki ön libero Taygun Vurgun'un olduğu öğrenildi. Yeşil Kırmızılı ekibin radarında olan deneyimli orta sahanın yeni sezonda birinci Lig'de mücadele edecek olan Esenler Erokspor'daki durumunun netleşmesi bekleniyor. Deneyimli oyuncu son üç sezonda üç kez şampiyonluk yaşamıştı. Menemen Futbol Kulübü'nün teknik patronu Burhanettin Basatemür yönetime raporunu verdi. Sarı lacivertlilerin orta saha ve kanatlara takviye yapmak için arayışlara başladığı öğrenildi. T F F ikinci Lig'de İzmir'i temsil eden Menemen Futbol Kulübü yeni sezon hazırlıklarını Menemen Kesikköy'deki tesislerde gerçekleştirecek. Sarı lacivertli ekibin teknik direktörü Burhanettin Basatemür yeni sezon öncesi dört önemli bölgeye takviye istedi. Sarı lacivertli kurmaylar orta sahada altı numara, sekiz numara ve on numara pozisyonuyla kanatlara takviye yapmak için arayışlarına başladı. İzmir ekibinin genç, yetenekli ve başarıya aç oyuncuları kadrosuna katmak istediği ve bunun için detaylı bir çalışma içinde olduğu bilgisi kaydedildi. SporExtra programımızın bugünlük sonuna geldik. Cuma günü saatler on sekizi gösterdiğinde ben Beyza İndi, Yenigün T V ekranlarında sizlere sporda yaşanan sıcak gelişmeleri aktarmaya devam ediyor olacağım. Bir sonraki SporExtra programında görüşünceye dek hoşça kalın, sporla kalın.